Dere götürüyor oradan. O zaman buradan anneannem ile götürmüyor. Neydi o?
Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün e, biz fasulye ekimi yapıyoruz. E, artık fasulyeleri ekmeye başladık arkadaşlar. Havada birazcık e, ısındı. Fasulyelerin ekimine başladık. Çok da ısınamadı ama tabii ki işte vakti geldiği için artık ekimleri e, yapmaya başladık arkadaşlar. Bizim bakın şöyle aşağı doğru, aşağı kadar e, sabahtan beri fasulye ekimini yapıyoruz.
Kaç oradan. Bak kaçıyor oradan. Baba. Baba. Oradan şu tarafa geçer misin be?
Şu anda efendim oğlum?
Çünkü arık çiziyorum ben şu tarafa.
Ha, Yunus Emre arık çiziyormuş, bana kenara çekil dedi. Arkadaşlar şimdi fasulyeyi nasıl ekiyoruz sizlere bir göstereceğim. Ee, yani yapmak isteyenler, belki bir bilgi edinmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Onlara da bir yararlı bilgi
Ama birazcık oturayım şurada.
vermiş oluruz dostlar. Arkadaşlar biz burayı e, güzden, yani sonbaharda e, hayvan tersiyle, yani keçi gübresiyle kaplamıştık, yani sermiştik keçi gübresini güzden. Daha sonra üstte, e, üstündeki e, gübreyi böyle dağıttık arkadaşlar. Tırmıkla dağıttım ben.
Evet, tırmıkla dağıttı.
Daha sonra da işte
Ondan sonra ben de arık çizmeye başladım. <laughs>
bahar ayında da çapa motoruyla dostlar çapaladım. Böyle karıştırdım toprağı. Ee, daha sonra ekime hazır olmuş hale geldi.
Bağı da çapaladım. Bağı da çapaladım.
Daha sonra tekrar arığını yaptım arkadaşlar.
Ondan sonra
Sulamakta kolaylı, kolaylık olsun diye böyle arıklarını yapıyoruz.
plajayı da çapaladım. Her şeyi çapaladım.
Arıkla aynen Yunus Emre e, bir şey ve müsaade ederse ben anlatacağım da Yunus Emre maşallah müsaade etmiyor. Arıklarını yaptım arkadaşlar, böyle sulamada kolaylık olsun diye. İlerleyen zamanlarda sulama yaparken de Allah kısmet ederse o zaman da gösteririm. Yunus Emre arığı bozma, ne yaptın? Arkadaşlar şimdi şey yapalım.
Niye yapamıyorum?
Ben bir tane arığın çizmesini göstereyim. Hemen böyle e, arkadaşlar üç dört santim böyle çizip fasulyeleri e, döküp üstünü kapatıyoruz. Hemen nasıl yaptığımızı da sizlere gösterelim. Fasulyelerimizi de gösterelim arkadaşlar. Bizim buranın e, meşhur fasulyesi dostlar bu. Arkadaşlar bu civarda bizim köyün fasulyesi e, bayağı bir meşhurdur. Zilan fasulyesi dediğiniz zaman bu çevredeki her herkes bilir dostlar.
Kaçıl. O yana geldim gari.
Çantanı kenara al oğlum.
Yok.
Evet arkadaşlar, şöyle aramızdaki çiziyi yine patateste olduğu gibi, ama patateste kadar derin yapmıyoruz.
Allah
Bunda biraz daha e, şey yapıyoruz, yüzeyden yapıyoruz. üç dört santimlik bir çizi yapıyoruz.
Tabii ki Yunus da burada. Yunus olmayacak mı sanıyorum?
Evet, Yunus Emre'de. Yunus Emre nasıl ekildiğini göster oğlum. Hadi bakalım. Bugün sende. Sen bu işleri biliyorsun. Biraz da bana ver. Hemen şöyle fazla uzatmadan. Arkadaşlar şöyle fasulyeleri fazla bitişik koymuyorum ben. Şöyle sıra sıra. Birer tane böyle
Yunus olmayacak mı sandınız?
ekip sonra üstünü böyle kapatıyoruz.
Yunus tabii ki var. Olacak.
Yunus Emre sen ekmeği yapmıyor musun?
Merhaba arkadaşlar, ne haber?
Sen ekmiyor musun oğlum?
Biliyorum. Bak, orayı tamamladım.
Nereye?
Önünü.
Hani Yunus?
Oraya değil ki. Bak orayı. Yandı.
Şu arayı tamamlayalım dur.
Oraya basma. Orada fasulye vardı. Ne yapayım?
Çekil oğlum şeyden, telefonun önünden.
Hadi ben şuradan şey. Ne, neden <laughs> beni gösteriyor? Gösteriyorsun. Sarı çiçek, sarı çiçek, sarı güneş.
Getir şurayı da tamamlayalım.
<laughs> Orayı da tamamlayak.
Hı. Tamam.
Hadi gel sıra bu ara.
Evet dostlar. Fasulye ekimi böyle.
Sıra bu, bu araya. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz, fasulyeleri ektik bakın.
Şapkan nerede Yunus?
Bakın şöyle. Artık gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.